Videoya geçmeden önce arkadaşlar çok kısa bir sürenizi alacak bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Çok önemli, lütfen dinleyin. Arkadaşlar Discord'da Discord sunucumuza ve Roblox'ta da Roblox grubumuza katılan herkese bayramda bedava Robux dağıtımı olacak arkadaşlar. Herkese bedava Robux vereceğiz bayramda arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bayramın e, birkaç gün öncesinde ve birkaç gün sonrasına kadar devam edecek arkadaşlar. Yani e, bayramdan birkaç gün önce başlayacak ve bayramın birkaç gün sonrasına kadar devam edecek arkadaşlar. Roblox'ta herkese, Discord'da ve Roblox'ta e, herkese arkadaşlar bedava Robux ödülü vereceğiz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar bayram boyunca da bedava Robux çekilişleri yapacağız arkadaşlar. Discord'umuza ve Roblox'umuza gelen herkes bundan yararlanabilecek arkadaşlar. Discord'umuz şu anda arkadaşlar tamı tamına e, yirmi kişi arkadaşlar. E, ve arkadaşlar ben ve admin arkadaşlarım hiç durmadan çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Discord'umuzun ve Roblox'umuzun e, linklerini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan gelebilirsiniz arkadaşlar. Gelen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, video zaten grubumuzun başında da Discord'da da ve Roblox'ta da grubumuzun başında da e, bedava Robux ödülü var diyor arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar duyuru yaparak herkese açıkladım. A- altında açıklamaya da koydum arkadaşlar. Herkesin haberi olsun diye ve bazı oyunlara gidip Discord'un Roblox grubumuza oyuncu e, getirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman hemen videomuza geçelim. Kanalımıza abone olup videoyu beğendiyseniz like atmayı ve videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayın ki siz de öğrenip yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox'ta e, Roblox şarkı e, kodlarının yani E I D'leri nasıl bulabilirsiniz ve nasıl kullanabilirsiniz? Bugün sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi mutlaka unutmayınız arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olup videoyu beğendiyseniz like atıp videoyu sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar nasıl yapacağınızı sizlere öğreteyim arkadaşlar. Öncelikle Roblox'tan çıkıyoruz. Aslında Roblox'ta bir işimiz yok arkadaşlar. Sonra hemen ana menüden e, yani uygulamalardan Google ya da Google Chrome'a giriyorsunuz arkadaşlar. Chrome daha iyi. Chrome'a girin. Evet arkadaşlar buradan Chrome, Google Chrome'dan ana menüye geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan hemen arkadaşlar sağ üstte köşedeki arkadaşlar üç noktaya tıklıyorsunuz.
Ekranda da ok işaretiyle gösteriyor, gösteriyorum arkadaşlar. Detaylı bir şekilde görebilirsin, görebilirsiniz diye arkadaşlar ve anlatabilmek için. Neyse. Buradan masaüstü sitesine basıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masaüstü sitesi açıldı arkadaşlar. Ok işaretiyle gösteriyorum. Fazla anlatmama gerek yok aslında arkadaşlar. Buradan arkadaşlar arama kısmına geliyorsunuz. Buraya arkadaşlar gösterdiğim şeyi yazıyorsunuz. Çok dikkatli dinleyin. Burası önemli. w w w nokta roblox nokta com yazıyorsunuz ve en üstte çıkana e, tıklıyorsunuz arkadaşlar. Home Roblox. Evet arkadaşlar, burada masaüstü sitesini almamızın sebebi arkadaşlar e, direkt kendi sitesine atması, yoksa uygulamaya atabiliyor arkadaşlar. Ve e, bunu yapabilmek için masaüstü sitesinde olmamız gerekiyor arkadaşlar. Sizin için Türkçe'de çeviriyor arkadaşlar otomatik. Buradan arkadaşlar e, pardon yanlış yere geldim. Buradan arkadaşlar e, istediğiniz şarkının e, bir şeyini yazıyorsunuz ya da sallayın arkadaşlar, sonra direkt müzik yerini açıyorsunuz. Ben e, göstereceğim şimdi, anlamı bilmeyenler anlamamıştır. Ben göstereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Mesela Enes Batur e, Ayaz yazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burasını çok iyi dinleyin mutlaka. Enes Batur kütü Ayaz kütüphanede en altta çıkana tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıldı. Buradan arkadaşlar sizin için yakınlaştırma yapıyorum. Evet, burada çıkmayabilir ama yakınlaştırma yapıyorum. Aslında bizim işimiz burada değil. Buradan arkadaşlar modeller, çıkartmalar var. Görüyorsunuz sol yanda ve ses var arkadaşlar. Sese tıklıyorsunuz arkadaşlar. Türkçe'de ise audio yazıyordur arkadaşlar. Buradan arkadaşlar hemen gösterdiğim arama yerine geliyorsunuz. Ve buraya istediğiniz şarkının ismini yazıyorsunuz. Evet, ben önceden çıktığım için burada önceki e, arattığınız şarkılar otomatik çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, e, bunları istemiyorsunuz. Mesela dur, şunun kapanması için yazdım. Evet, gördüğünüz gibi Enes Batur Ayaz e, üstte de zaten direkt çıktı. Önceden yazdığım için size de çıkmaz, o yüzden yazarak gösteriyorum. Lan heh, tamam. Ayaz. Gördüğünüz gibi bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan sağa birazcık sağa kaydırıp e, sondaki arama e, butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Arama yazan yere tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi burada çıkacaktır. Evet, en başta çıktı arkadaşlar. En başta çıkan doğrudur. Öbürleri yalandır arkadaşlar. Eğer bu olmazsa şu da var. Baslı falan da var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, burada bayağı şeyler, şarkılar var gördüğünüz gibi. Ve e, öbür şarkıları da çıkıyor ayrıca. Biliyorum, e, Dolunay falan Kısa versiyon, uzun versiyon, baslı falan bir sürü çıkar arkadaşlar. Yüreğine inan, gördüğünüz gibi. Dolunay falan hepsi var. Biz en başta çıkana tıklıyoruz arkadaşlar. Ben bunu hatta e, almıştım arkadaşlar. Şurada direkt upgrade çıkar arkadaşlar. Buradan alabilirsiniz. E, buradan da favoriye alın ki bir daha kaybetmeyin arkadaşlar. Direkt e, inventörünüzde bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burası çok önemli. Burayı mutlaka iyi dinleyin. Bu arada arkadaşlar eğer e, bu şarkıyı aldıktan sonra envanterinizde bulamazsanız da e, hemen arkadaşlar burayı aratıyorsunuz. Tekrardan buna geliyorsunuz. Benim gösterdiklerimi yapıyorsunuz. Bu ve envanterinizde mevcuttur diyor. Envanteriniz yazan yere tıkladınız mı hemen çıkıyor arkadaşlar otomatikmen. Buradan direkt bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi asıl konuya geçelim. Evet arkadaşlar, bu şimdiki konumuz arkadaşlar bu şarkının e, E I D'sini ya da yani kodunu nasıl bulabilirsiniz? E, şimdi burada onu göstereceğim arkadaşlar. Evet, hemen şurada ekranda ok işaretiyle gösterdiğim yere tıklıyorsunuz. Web nokta roblox nokta com library altı yüz kırk dört falan yazıyor ya arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Evet, önceden aslında burada çıkardı arkadaşlar direkt ama artık çıkmıyor arkadaşlar. Bunun çözümü de var arkadaşlar. Ee, bakın arkadaşlar, çıkmadığı için direkt şöyle göstereyim. Bunun çözümünü de göstereceğim bu arada videoda. E, bir dahaki videoda da bunun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. E, direkt yani videonun konusu olacak. Evet, hemen ok işaretiyle gösterdiğim yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, şurada kopyalama butonuna tıklıyorsunuz. Bağlantı kopyalandı diyor. Evet, şimdi arama kısmına geliyorsunuz. Basılı tutup yapıştır yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle basılı tutuyorsunuz, yapıştır diyorsunuz arkadaşlar. Benim aslında şeyde de çıkıyor. Direkt klavyemde şurada da çıkıyor. Ok işaretiyle göstermeye çalışınca kapanıyor arkadaşlar. Şimdi bunu yavaş yavaş siliyorsunuz. Birden sildiniz mi arkadaşlar, direkt gördüğünüz gibi hepsi gidiyor. Tekrardan alalım. Evet arkadaşlar, bununla uğraşmamak için bunun şeyi de var arkadaşlar. Bir yöntemi de var arkadaşlar. Birazdan onu göstereceğim ama şu, şimdi böyle yapmak isteyenler vardır. Onu da göstereyim. Lan yine gitti ya. Neyse, hızlı olacağım, hızlı olacağım. Tamam tamam tamam, no problem. Lan. Evet arkadaşlar, yaptığım videoyu durdurup iki saattir uğraşıyorum. Yavaş yavaş teker teker silmekle uğraşmak zorunda kaldım. Evet, gördüğünüz gibi kod geldi arkadaşlar şurada hemen. Çok yavaş oldu şimdi arkadaşlar, kodun dibine kadar geldiniz. Kodu silmeyin. Evet, kodu şu an geldi arkadaşlar. Şimdi direkt kodun arkasına atlıyorsunuz şöyle basarak. Öbürlerini de siliyorsunuz. Direkt burada şey yapabilirsiniz. Kod silinmiyor, merak etmeyin. Ve kod gördüğünüz gibi gelmiş durumdadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bunun üzerine basılı tutuyorsunuz. Ee, hepsini seç, kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kodu aldık, kullanabiliriz. Peki bunu silmeyle uğraşmamak isteyenler için de gösteriyorum. Bir yöntemi var arkadaşlar. Şimdi ona göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, ekranı yan çevirdim gördüğünüz gibi. Neden derseniz bu yöntem bu aslında arkadaşlar. Ekranı yan çeviriyorsunuz ve gördüğünüz gibi kod direkt burada çıkıyor arkadaşlar. Bakarak yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynısını yazın arkadaşlar. Kod gitmedi, merak etmeyin. Alta gelin, gördüğünüz gibi çıkıyor arkadaşlar. Ee, evet. Şimdi yazalım, ne yazıyor? altı yüz kırk dört, yedi yüz kırk dokuz, yetmiş iki, kırk iki. Gördüğünüz gibi kodun hepsi mavi dolana kadar yazıyorsunuz. Mavi, koyu mavi nedir? E, neyi belirtiyor? E, bunun dolduğunu belirtiyor arkadaşlar, koyulaştıkça. Evet, şimdi tekrardan e, basılı tutup e, hepsini seç, kopyala yapıyorsunuz. Ben de otomatikman hepsini seçti arkadaşlar. O yüzden hepsini seç butonu çıkmadı. Direkt kopyala çıktı. Kopyaladık. Evet arkadaşlar, şimdi artık buradan çıkabiliriz ve kodu artık kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi kodu nasıl kullanacağınızı göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çalıştığını kanıtını da göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen Roblox'a giriyoruz. Evet, Roblox açıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen e, radyolu bir oyuna geçin arkadaşlar. Türk Angot, e, Türk Tanışma ya da Admin Simulator e, ya da Radyo Simulator gibi bir oyun bulun arkadaşlar hemen şuradan. Ben Admin Simulator'a gideceğim arkadaşlar. E, ya da hatta Selim'in oyununa gireyim arkadaşlar. Selim Türk Tanışma oyunu yaptı arkadaşlar. Direkt Selim'in oyununa gireceğim ben. <laughs> E, Selim kardeşin de e, kanalının linkini açıklama kısmına bırakacağım. Onu da abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Selim'in oyunu bu arkadaşlar. Merak edenler için gösterim dedim. Türk tanışma oyunu. Hemen girelim o zaman oyunlar. Evet arkadaşlar, Selim'in oyununa girdim. Ee, oyunu açıldı. Hemen şuradan radyomuzu alalım arkadaşlar. Bir kere basıyorsunuz. Şurada e, radyoya girme yerine geliyorsunuz hemen arkadaşlar. Burada basılı tutuyorsunuz e, ve yapıştır diyorsunuz. Pastı. E, paste diye çıkar ve buradan hemen paya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi şarkımız açılacak. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ses full değil mi? Ee, evet. Aha, biri geldi oyuna bu arada arkadaşlar. Açıl artık. Evet, gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar ve e, yavaş yavaş yanıma geldi. Şimdi hemen açıldı. Arkadaşlar bug'a girmiş. Kardeşim bug'a girdi.
Hayat vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları.
Neyse arkadaşlar, fazla çalmasın çünkü telif yiyebiliriz arkadaşlar. Kanal kapanabilir. O yüzden korkuyorum. Arkadaşlar açmadım, devam ettirmedim. Telif yiyebiliriz çünkü. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Selim'in oyunda da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Buradan da Selim kardeş YouTube'a selamlar. Ee, neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalımıza abone olup videoyu beğendiyseniz like atıp burayı izleyen arkadaşlarınız hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler.